Ekrem İmamoğlu'nun skandalları bitmiyor. Gazeteciye darp. Şok edici bir gelişme daha. Yolsuzluk, rüşvet ve irtikap soruşturması kapsamında tutuklanan eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden beri illegal işlere imza atıyordu. Ancak bu skandalın ardında daha da çarpıcı bir olay var. Gazeteci Adnan Sular'a yapılan darp. Beylikdüzü Belediyesi iştiraki BEYAŞ AŞ'deki yolsuzlukları araştıran ve bu konuyu İmamoğlu'na soran gazeteci Adnan Sular önce ağır bir şekilde azarlandı, ardından mikrofon elinden alındı ve şiddete uğradı. Peki neler yaşandı? Olaylar Adnan Sular'ın İmamoğlu'nun danışmanı Melike Damla Esen ile iletişime geçip randevu talep etmesiyle başladı. Ancak randevu talebi İmamoğlu tarafından reddedildi ve işte o anda işler kontrolden çıktı. İmamoğlu'nun hedef göstermesiyle gazeteci Sular kameraların önünde darp edilerek mikrofonu elinden alındı. Görüntülerde İmamoğlu'nun Sular'a bağırarak "Sen bizim muhatabımız değilsin, elindeki mikrofonu ver" dediği açıkça görülüyor. Peki neden? Çünkü Sular BEYAŞ AŞ'deki yolsuzluğu deşifre etmeye çalışıyordu. Adnan Sular yaşadığı bu şiddet olayını şu sözlerle anlattı. BEYAŞ AŞ hakkındaki yolsuzluğun belgeleri elime ulaşınca İmamoğlu'nun danışmanı Melike Damla Esen'i arayarak randevu talep ettim. Danışmanların görevi gazetecilerin talebini muhatabına iletmektir. Damla Esen talebimi İmamoğlu'na iletmeyerek beni engelledi. Ben iddiaların hedefine söz hakkı verme görevimi yerine getirdikten sonra elimdeki belgeleri haberleştirdim. Haber kamuoyu ile paylaşıldıktan sonra yolsuzluğun ortaya çıktığı sitenin sakinleriyle toplantıda buluşan İmamoğlu kendisini aklamaya çalıştı. Darp edildikten sonra şikayet etmeme rağmen beni darp eden İmamoğlu hakkında dava açılmadı. Ben gazetecilikten önce bir insan olarak hakkımı arıyorum. Yaşadığım olayda adaletin tecelli etmesini istiyorum. İmamoğlu'nun bu büyük skandalı ve gazeteciye uyguladığı şiddet herkesi şok etti. Bakalım bundan sonra nasıl skandallar ortaya çıkacak?
Belediyemizde Melike Damla Esen şey çalışanımız var mı? Melike Damla Esen, sizin belediyede çalışıyorsa görebilir. Bir şey sorayım.
İsminiz ne sizin?
Adnan Sular.
Adnan Bey, neyle ilgili soru soruyorsunuz?
Evet. Ben size soruyu soruyorum şu an.
Hayır ama ne alakası var?
Hayır, o zaman söyleyeyim, ben gazeteciyim, burada oturuyorum. Bu siteyle ilgili madem gelmiş bir şey soruyorum.
Hayır, ben az önce anlattım. Yani üçkağıtçılık, gazetecilik işi yapıldı burada diye.
Evet, çok üçkağıtçı. Ben yıllarca skandallar ortaya çıkarttım.
Evet, bayağı üçkağıtçı.
Darbe orada. Bir, ikincisi, Melike Damla Esen şu anda basın danışmanıyız. Dinler misiniz? Ben bir saniye, bir dakika. Lütfen.
Mikrofonu ver. Tamam.
Bir saniye, bir dakika.
Sen bizim muhatabımız değilsin. Hayır, hayır, bakın. Bu arkadaşımızın
Adnan, senin ağzını.
Kötü haberleri yaptığımız BEYAŞ yolsuzluğunu da geçen gün Akit TV yayınlamıştı. Bugün de Bey konaklarıyla alakalı ve Beylikdüzü Koruluğu'yla ilgili haberler yapıldı. 3 milyon Türk lirası Erkan Karahasan isimli FETÖ'cüye veren Ekrem İmamoğlu belediye başkanının adamları bu hale soktular. Gördüğünüz gibi polis ekiplerinin arasından da ellerini kollarını sallaya sallaya gittiler. Bu videoda kayıt altına alıyoruz.